Selam kardeşlerim. Yine biz, yine biz, yine biz ve yeniden bir admin etkinliğiyle birlikte karşınızdayız. Ama çok dandik bir etkinlikle birlikte yeniden karşınızdayız. Dandik dandik Muhammed.
Arkadaşlar oyundaki güncelleme o kadar dandik ki hiçbir şey yapmıyorum. Evet doğru söylüyorum, hiçbir şey yapmıyorum.
Evet, çünkü havadan ticketlar yağıyor. Gelen ticketlarla da bir şeyler alıyoruz. Arkamızda gördüğünüz bir tane gemi var. Uçan gemi, görüyor musunuz? Buraya, bunu getirdi arkadaşlar. Uçan gemiyi getirdi admincim bize. Bunu layık gördü. Ne var gemide? Gelin bakalım. Arkadaşlar sağ tarafta gördüğünüz ticketlar var. Bakın havadan yağıyor bu ticketlar bize. Bu ticketlar geldikçe bu ticketlarla bu gemiden bir şeyler satın alabiliyoruz. Ama ve lakin satın alsak ne olacak ki? Çünkü adam gibi bir şey yok. Geliyorsunuz buraya. Berry diye bir tane seed gelmiş. Bunu aldığımız zaman ortalama kırk elli K kadar bir D P C'si var. Yani çok çok güzel, çok çok güzel, çok çok iyi bir şey değil. Admin bize bunu göndermiş. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu seferlik de böyle. Burada da gördüğünüz gibi bir tane brain rotumuz var. Alıp da endeksinizi yükseltebiliyorsunuz. beş para etmeyen dandik bir şey daha. Ondan sonra şu var. Buradan potları çıkartabiliyorsunuz. yüzde elliye satın alıyorsunuz ve çekilişle size herhangi bir tane pot veriyor. Bu orta şekerli, çok çok iyi bir şey değil ama orta şekerli fena bir şey değil. Buradan da brain rotlar çıkıyor. Şansa kutudan ne çıkarsa şansınıza artık o çıkıyor. Burada da targeting drone diye bir şey var. Havaya uçuyor, ateş ediyor falan filan carçurt. Burada da işte şu var. Bakın alıyoruz bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu işte bunu verdi.
Ne işe yarıyor bakın. Böyle basıyorsunuz sonra pata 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 pata.
Yumruk atıyorsunuz. Bunun bir, bir şeyi yok yani. Bu yani saçma sapan bir şey. Admin gene saçmaladı ya. İyice de saçmaladı Muhammed.
Baba bak, bende de Trader Lucky Block var.
Aç bakayım ne verecek bakalım.
Bakalım, açıyorum, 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 açıyorum ve e, e, bu ne?
Ne?
En dandiğini ver.
Zaten güzel bir şey vermez ki. Admin vere vere dandik verir. Ne verecek ki başka?
Vida.
Kaç K veriyor?
iki nokta yedi K.
At çöpe gitsin. O ne ya?
Baba bende bir de Targeting drone, drone var.
Arkadaşlar bu güncellemede böyle saçma bir güncelleme işte. Yapacak bir şey yok. Admin dönüp dolaşıp dandik dündik güncellemeler getirmeye devam ediyor. Dandik işte. Ne yapalım? Biz de böyle idare ediyoruz. Bari hiç olmazsa güzel bir şeyler çıkacak mı onu bilmiyoruz. Deneyeceğiz. Güzel bitkiler belki çıkabilir. Hemen buradan bitkilerimizi çıkartmaya doğru geçelim mi Ahmet?
Hoppa.
Evet kardeşlerim, bu haftada en önemli ana geldik. Bitkileri ekme anına geldik. Bakalım bu hafta bizlere neler neler çıkartacağız. Büyük kocaman dev gibi mutasyonlu bitkiler çıkartabilecek miyiz Muhammed?
Hadi baba bakalım o zaman.
Hemen başlayalım ekmeğe. Öncelikle boyut iksirini basıyoruz. Ardından bir tane daha basalım. iki tane olsun. Ardından da peri iksirimizi basalım. iki tane olsun. Garantimizi alalım hemen. Kivi topçusunu ekiyoruz Muhammed. bir, iki, üç, dörtlü, dörtlü Dörtlü sıralarda ekmemiz lazım ki sularken hepsine temas etsin Muhammed, daha güzel olur. Yıldız meyvesini de ekiyoruz. Tak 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 ve limonu. Kral limonumuzu da ektik arkadaşlar. Tak tak ve mangomuzu ekelim. Mango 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 mango. Mango kaç tane mango var bende Muhammed?
Baba.
Oha, on tane mangom var.
Baba ben bir zamandır tomatoyu biriktiriyorum.
Kardeşlerim bu haftanın tabii ki C D var. Cilit Berry Seed diye bir şey var. Onu da buraya bir ekelim. Onu yalnız kurt olarak ekelim şuraya. Ve showroom binolarımızı da ekelim. Hemen pat pat pat. Muhammed yer kalmadı. Daha bir sürü ekilecek şey var. Bahçe doldu.
Evet baba, bir de uçan bombacılar geliyor ya.
Gelsin, onlarda sıkıntı yok. Ve sulamaya başlayalım hemen. Hemen sulamaya başlıyoruz Muhammed. Tabii bunları idareli kullanmam lazım. Suyum çok az var Muhammed benim ya.
Baba benim de öyle.
Sulamaya devam edelim Muhammed. İlk başta şu en öndekilere bir basalım bakalım. En öndekiler bir kocaman olsunlar. Bu sefer mutasyonun rekorunu kırmam lazım. Bakalım ama tabii ne mutasyonlar çıkacak bilmiyorum. Hava şartları da müsait değil. Hava şartları da güzel olsaydı daha güzel şeyler çıkabilirdi belki. Dev gibi mutasyonlu bir şeyler çıkartmamız lazım arkadaşlar. Aha bir tane çıktı. Hemen Brüksel lahanası düz olarak dandik bir şey çıktı.
Bu ne? Dandik dündük bir şey baba.
Aha bir tane daha bir büyüğü çıktı onun da, gitgide büyüyor sanki bunlar Muhammed.
Baba gitgide büyüyorlar.
Daha büyüğü çıkması lazım. Kocaman istiyoruz. Apartman gibi bir şey istiyoruz admin. Gönder bakayım, gönder. Şöyle içinde kaybolalım. Kocaman olsun. Anam bu ne küçük bir tane şey çıktı. Topçu çıktı ya.
Baba bence yine engellemiş büyük çıkmasını.
Altın çıktı ama. Abi bu ne küçük bir tane çıktı bu da.
<laughs> Baba ne?
Buzlu. Buzlu mu bu neyli? Yok bu sade.
Bu sade.
Hiçbir şey yok. Sadecik sadecik bir şey çıktı.
Oo!
Anam bir tane bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
yüz otuz üç K.
Altın. Ah tamam bak bu güzel. Bunu sevdim bak.
Bak bu güzel.
Bu güzel Muhammed.
Bu, bu güzel bak.
Kocaman bir şey bu güzel.
Bu da güzel baba.
Bakayım şuradan ne çıkacak? Şu iki tane kivi var ya, şurada bir şey çıkması lazım. Hadi bakayım.
Kivi kivi gel.
Hadi. Aha. İyi, yanlış çıktı.
Oo!
Allah Allah Allah.
Scorchit altın.
Aa bir tane de altın çıktı önünde. Tamam bu ganimet iyi bak, buralar güzel çıktı Muhammed, fena değil. Sırada buralar var. Brükseller kaldı. Brüksellere bakalım neler çıktı. Aa bir tane arkada ne çıktı Muhammed? Elmas.
Evet baba.
üç yüz on iki K'lık elmas çıktı Kral Limon. Üf! Muhammed bende bir tane de ruby var, onunla birleştiririz bunları.
Baba. Baba Jandel keşke yeni gelen bitkiyi de getirseydi.
Bu yeni bitkiyi vermedi ama yapacak bir şey yok. Aa Muhammed gene elmas çıktı.
Baba ne oluyor ya?
Elmas hem de. Hem de kocaman yıldız elmas. <laughs> Bunları var ya birleştireyim baksa. Hem de altın, arkasındaki altınla birleştireceğim.
Altınla mı?
Evet dev gibi bir altın da var arkasında, görmedin mi?
Baba.
Bu hafta ganimetleri gene götürdüm arkadaşlar. Her zamanki gibi ganimet kralı oldum bu hafta. Şu mangolardan da bir şeyler bekliyorum kocaman kocaman da bakayım. Hadi bakayım mangolar hadi. Kocaman bir şey bekliyorum sizden de.
Baba bence çıkmayacak.
Çıkmıyor. Mangolardan bir şey çıkmıyor. Bak bir tane sisli puslu çıktı showroom arkada.
Yani baba çok da güzel bir şey çıkmadı.
Evet Mangolardan şu ana kadar bir şey yok. Böyle apartman gibi bir şey bekledik ama çıkmadı. Ama altın çıktı bir tane. Bak yüz seksen K'lık. O da fena değil.
Evet baba, o da fena değil.
Hadi bakayım ya. Büyük bir şey gönder. Admin kocaman olsun.
Admin.
Gene cücük geldi. <laughs> Küçücük cücükler.
Ya baba admin göndermiyor.
Bunlar küçük çıkmaya başladı Muhammed. Su kovam da bitti. sekiz tane su kovam kaldı.
Baba hiçbir şey yok.
Hiçbir şey çıkmadı bugün. Bugün küllüm zarar, iflastayız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Suyu, suyumuz da bitti. <laughs> Su kovam da bitti.
Hiçbir şey yok.
Kardeşlerim, bu haftaki etkinlikte verilen bitkimiz bu nane. Gördüğünüz gibi neye benziyor? Glideberry. Glideberry neymiş bilmiyorum ama acayip acayip bir meyve işte. Bunu veriyor. Bu haftaki bitkimiz bu. Kaç veriyor bakalım? elli iki K D P C'si var. Bize büyük olan çıktı tabii ki. Büyük olan da bu kadar veriyor arkadaşlar. Bu haftaki bu gördüğünüz gibi. Başka bir şey vermedi. Evet kardeşlerim, bu haftanın ganimetleri de bunlar. Gördüğünüz gibi bunlar çıktı arkadaşlar. Hala da çıkmaya devam ediyor. Bakın yıldız, Ruby yıldızımız var. Ondan sonra yanmış bir tane kivi topçumuz var. Yanmış bir tane Brüksel lahanamız var. Ve arkadaşlar arka tarafa doğru geçtiğimiz zaman bakın burada da kocaman kocaman altınlarımız var, elmaslarımız var, elmas kral limonumuz var arkadaşlar. Ve burada altın kocaman bir yıldız meyvamız var. Yanında da elektrikli var. Bunları birleştireceğiz arkadaşlar ve daha güçlülerini meydana çıkartacağız. Burada da bir tane apartman gibi bir şey çıktı Muhammed.
Baba bu ne?
Apartman gibi bir tane Brüksel lahanası çıkmış. Tam tamına on üç buçuk kilo falan filan var burada da. Yani daha bir levelde iki yüz yetmiş altı nokta dokuz K D P'si veriyor.
Baba kameramın açısı yetmiyor bunun büyüklüğüne.
Evet, tepeyi göremiyoruz baksana.
<laughs>
Hiçbir şey gözükmüyor. Ve yanlarında da gördüğünüz gibi kral limonlarımız var. Elektrikli, elektrikli ve donmuş. Arkadaşlar bu haftaki ganimetlerimiz bayağı iyi oldu. Bunlar çıktı gördüğünüz gibi. Sizlere neler neler çıktı. Onları da yorumlarda paylaşırsanız seviniriz. Ama buradan admine sesleniyorum. Admin çok güzel, güzel mi güzel bir güncelleştirmeler getirmeye başla. Yoksa oyunun sonunu getireceksin. Dandik dündük güncelleştirmelerle bir yere varamazsın artık. Yeter. Yeter admin. Evet kardeşlerim, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Abone ol, beğen, paylaş, yorumla. Bitmez macera bizde bolca. Senin hep yanında oyun manyağı.